Evet dostlarım, kardeşlerim, selamımızı veriyoruz. Üçüncü videoya giriş yapıyoruz. Şimdi kardeşler, bir adet Weapon Breaker almışız sadece gece boyunca. on dokuz M, on bir üç yüz ve on beş yüzden koymuşuz. Bakalım K S'den dolayı mı? Hemen kontrol edelim. Şimdi Weapon Breaker aldığımıza göre muhtemelen onun da K S yoktur. Şöyle bir satış fiyatına da bakalım hemen almış. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ne kadar paramız var? Öncelikle ee, bu ikinci videonun altına paylaşırsanız, yorum yaparsanız sevinirim. İkinci karakteri, yani ikinci hesabı devreye sokalım mı sokmayalım mı, ona göre bir satış stratejisi yapalım. Bu videoda, bu videonun ortalarında falan artık oradaki yoruma göre eğer yap derse ona göre bir şeyler yapabiliriz. Veyahut diğer videoda, dördüncü videoda. Hani kağıt pazarına koyabiliriz onu, kağıt toplatırız, ne bileyim, bakarız bir şeyler. Şimdi fabriği gördük abi. Fabrikte var ekmek. Ee, M D iyi, fena değil. Weapon Breaker aldık. Ha, fabrik şu an şeyimiz. Mesela şu S C'yi aldığınız zaman şunları kovalayın yani. Bakın abi fiyatlara. Bak H P rekoru mesela itelemeye çalışıyor burada. <laughs> Mesela şu M P olsa on dokuz ya, işte pazarlıkla illaki bir M iner. on sekiz on yediye falan kapatmaya çalışacaksın. Ondan sonra zaten bak M P rekoru şuradan bak. Neymiş abi? yirmi, yirmi fiyatı. yirmi. Oh, beş M falan diyor. yirmi. Görüyor musun? Kapatırsın abi on sekiz on yediye mis gibi alırsın karını. Böyle bunlara bakmak lazım yani. Şuna bak mesela. Hani oluyor bazen böyle düşük koyuyorlar, daha düşük koyuyorlar. Ona göre şey yaparsın. Şöyle mesela şu item de şey. Bunu da göstereyim size. Baba Vortex. Bir tane artı sekiz satmıştım ben biliyorsunuz. Ee, seksen beşe koymuş. Şu Vortex'in artı yedileri. Bak on bir M diyor mesela. on bir M değildir bu. Poison'da basılı değil. Bunların poison basılıları şey oluyor. Makbul. Niye adam kullanıyor bunları? Şimdi abi şöyle sekiz, hatta şöyle yapalım.
sekiz dokuz M, on M, on M, on M, sekiz buçuk. Ne diyor? Yani diyor ki sekiz buçuktan alınırsa iyi. Bak sekiz buçuk, dokuz, sekiz buçuktan alınırsa kar getirir diyor. Payına bakalım bak sekiz buçuktan replileri var. Repliler de elde parlasın yani. Ama alınır yani sekiz buçuktan, yedi buçuktan, dokuzdan bile alınır. Yani M D'den bir şeyi yok, farkı yok. Ee, başka şimdilik böyle kalsın, videoyu böyle kapatayım şu an. Ee, şunları satış pazarına koyayım. Birkaç işim var, onları halledeyim, bir bakayım. Hem de videoyu editleyeceğim, videoyu atacağım. Ee, ona göre videoyu attıktan sonra bir bakayım başka ne yapabilirim. Bugün birazcık bir dolanayım şöyle. Hep aynı aynı şeyler olmasın yani, sürekli pazar açıyoruz, pazar kapatıyoruz, pazar açıyoruz. Şeyi de yazmıyorum tek tek. Hani bazısı yok şunu aldık, bunu aldık bilmem ne, o sonraki iş. Şimdi bunları bir satmaya çalışalım. Video işini halledeyim. Ee, ondan sonra muhtemelen bir pusa doğru gideriz ya. Pus tarafında bakalım nasıl yani. Şu an A F K pazar yapıyoruz. Yani düşük bütçeli A F K pazar. Zaten insanların daha çok tercih edeceği şey budur bence yani. Ne yapabiliriz acaba düşük bütçeyle A F K, ne kadar az oturup e, az parayla ne kazanabiliriz onu görmek. Evet dostlar. Ee, şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört parça itemimiz satılmış. Mirage Dagger'ımız gitmiş. E, fabrik don gitmiş. Ayakkabı gitmiş. Kolluğumuz gitmiş. Şu an e, üç parça item kalmış bulunmakta. E, ben bir pazar yenileyeceğim. Bay pazarı kuracağım burada. Yine burada kuracağım. Bir dışarıda işim var. Geldiğim zaman akşam, e, ondan sonraki gün, akşam ve ondan sonraki gün yani e, komple pazarda olacağım. Farklı bir şeye geçme istiyorum artık yani. Sürekli burada e, fabrik al, işte fabrik sat vesaire onu yapmayacağım. Yani yine alacağız arada sırada ama sürekli sürekli aynı şeyi yapmak istemiyorum. Birazcık çeşitlilik olsun. E, şimdi pazarı bozacağım. Bir pazar yenileyeceğim hemen. Daha doğrusu bay pazarı kuracağım. Geldiğim zaman ama bir pusa doğru giderim diye düşünüyorum. Pus pazarına doğru giderim diye düşünüyorum. Bugün öyle yaparız. Belki de bir aşağı ineriz. Gate'lerin oraya ineriz. Oradaki pazarlara bakarız. Ya bir dahaki videoda herhalde old takı vesaire onun o pazara gireriz.
Yani maksat görelim. Ama hani güncel olması açısından şu an ne bırakıyor, ne yapıyor, iyi midir, kötü müdür? Sizin e, kararınıza bırakıyorum yani, izledikçe siz ona göre yorum yapar. Dersiniz ki aa bu iyiymiş, bak şunu alayım, şunu satayım, şunu yapayım vesaire diye. Ben bir pazarımı yenileyim. E, akşam görüşürüz. Şimdik e, bir, iki, üç, dört. dört tane Mirage Dagger atmışlar. dört tane koymuştum zaten. Hepsi de aynı adam atmış. Keşke daha çok koysaydık. Daha çok giderdi herhalde. <laughs> Daha çok atardı herhalde. Adam seri seri basmış kardeşimiz. Şöyle bakıyoruz eldeki itemlere. dört tane Mirage Dagger'ımız var. Artı yedi. Ee, iki tane fabrik parçamız var. Bir tane Weapon Breaker'ımız var. Şimdi bunların sel pazarını kuracağım. Ondan sonra satıldığı zaman artık şeye, e, pus pazarına doğru gideceğiz. Orada deneyeceğiz şansımızı. Şimdi farklı farklı pazarları göstermek istiyorum daha önce de dediğim gibi. Ee, daha sonra da dediğim gibi gate tarafına doğru ineceğiz. Oradaki pazara bakacağız biraz. Tabii ikinci videonun yorumlarına göre de ikinci çarı devreye sokacağız. Bir durum olursa, satış olursa yine, daha doğrusu satıldıktan sonra ben size gösteririm. Video açarım. dört tane Mirage Dagger'ımız satılmış bulunmakta. Şimdi pazarı bozacağım. Bu üçü kalsın. Artık sürekli yani dedim ya burada durmayalım diye. Pazarı bozuyorum. yüz yetmiş M paramız var. Bunlar böyle kalsın. Şimdi bir gidelim abi. Ee, ben bir fiyat araştırması yapacağım. Oralar uzun sürer muhtemelen. O yüzden e, burada keseceğim. Pazarı kurduğum zaman size neyi ne kadardan işte yazdığımı söylerim. Kurduğum zaman açarız, bakarız. Dostlar şimdi araştırmayı yaptım. Ee, S C'den baktım ben o faslı geçeyim istedim yani uzatmasın diye. Şimdi şöyle beş M, Speed altı M, e, Ginhammer on üç yüz otuz üçten, e, Armor S C on yedi M'den, Back de yedi M'den. Buy fiyatları bunlar. Ee, böyle kuracağız pazarımızı. Bakalım burada hızı nasıl? Buranın hızı nasıl? Yani şuradaki çarların hepsi acaba ikinci çar mı, böyle A F K mı? Diğer ana çarlarla başka bir şey mi yapıyorlar? Veyahut işte artık kaçıncı çarıysa milletin. Bakacağız yani tek çarlan yapılabilir mi, yapılamaz mı? Seriliğine, getirisine ona göre bakalım.
Şöyle okey diyeyim, sizin gözünüzün önünde bir G B tutmuş yaklaşık. Şöyle okey dedik. Pazarı kurduk inşallah. Bu da buraya kurmuyordur. Ee, yine alım satım olursa, daha doğrusu alım olursa e, videoya girerim. Kardeşlerim, şu adamlarla cebelleşiyorum. Şu H D e, <laughs> amansızca K S'leşiyoruz. Ama şu an şey yapacağım ya, hani kaça koydularsa artık ona koyacağım. Tekrar değiştirirlerse yapacak bir şey yok, daha bakmak istemiyorum yani. Tekrar boz, tekrar bak, tekrar boz, tekrar bak. O yüzden kaça koydularsa aynı fiyata koyacağım. Başta zaten ben öyle yapmıştım. Sonra baktım hemen bir şey attılar. Bu arada onu da göstereyim. Ee, şöyle bir tane beg aldık. Şunu aldık. Bunu hemen aldık lan dedim. İyi olacak herhalde, hızlı olacak. Ondan sonra bekle Allah bekle yok. Ondan sonra bir bakayım dedim. Bir baktım K S gelmiş baba. Şimdi ondan sonra işte cebelleştik falan. Birkaç kişiyi blokladım işte sürekli. Adam beş kere gelmiş pazarıma girmiş. Sat şey yapmış. Bir ticaret dönmemiş. Blokladım işte onları. Şimdi de demin daha bir pazarı yeniledim. Şurada hemen şu adam bozdu pazarını. Şu bakıyor muhtemelen. Yeri bozuyor. Ben de böyle bir şöyle yılanladım. Şöyle geldim, şöyle dolandım abi. Şu arkadan geldim buraya. Şimdi şuraya kuracağım. Aynı fiyata kuracağım. Yani piyasada en yüksek teklif, en yüksek boyu fiyatı neyse onu yazacağım ben de. Ee, artık bunun üstüne de K S atarlarsa adamlar alsın yani. <laughs> Ee, sabaha da bakarım eğer e, K S yemiş vaziyette olursak artık buradan buranın verimsiz olduğunu söyleriz sizlere. Ya da baş edebilen varsa buyursun gelsin deriz. Bunun için bir araya girmek istedim. E, videoya girmek istedim bunu söylemek için. Şimdi pazarı kuracağım. Ondan sonra da yatarım saat iki buçuk. E, görüşürüz. Sabah merakla bekliyorum bakalım ne olacak. <laughs> Evet dostlar. E, görmüş olduğunuz gibi dur lan aşağıda. Heh, görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey alamamışız. Yani tahmin ediyordum. Böyle bir bakayım. Gelen giden. Şu benim yanıma durdu. Ben gördüm onu. <laughs> Bozmadım. Bak o da beni bloklamış. Ben ama onu bloklamadım bu arada. Ee, kase atmış. Yanıma direkt kurmuş pazar bir de.
altı, altı nereye kadar gelmiş. Ya burada iyi pazar var aslında. Şöyle bir bakayım şunlara. Burada iyi pazar var aslında. Ya buradan aldığımız sadece bir tane bag oldu. Pazar iyi ama işte böyle K S ile uğraşıyorsun. Birkaç kişi var muhtemelen. Bir ya da birkaç kişi. Onların işte birkaç tane pazar var. Öyle. <laughs> Buradan da onlara selam olsun. Uğraştığımız, cebelleştiğimiz arkadaşlara. Bura bizlik değil abi. Şimdi gate tarafına ineceğim. Gate tarafında bakacağım bir şeylerin pazarına. Bir de orada deneriz. Hani maksat göstermek zaten. Denedik olmadı. Şu an için e, tavsiye edebileceğim yer. Şuna bak abi adam. Oha. Şurada en az otuz tane şey var ya. Yazıktır ya. iki, dört, altı, sekiz, on. Vallahi. Bir de eskiden şeydi yani öyle multi bilgisayarlar olanlar böyle video çekmiyordu, şey yapmıyor. Şimdi bir baktım. Ulan diyor ki yok on altı bilgisayar lan farm, otuz bilgisayar lan pazar diye video atmış adam. Ve bunu da izliyorlar yani. Neyini izliyorsunuz oğlum bunun? Ben anlamadım. Adam mahvediyor yani. Oyunu mahvediyor. otuz bilgisayar lan pazar. Bir şey demiyorum abi. Yapsınlar. Biz ikinci <laughs> biz ikinci bilgisayarı sokalım mı diye soruyoruz. Yorum yazın ikinci bilgisayar hani ayıp olur mu falan diye. Şuraya baksana abi adam. Adam parsellemiş yani bildiğim bak. Şeyi parsellemiş görüyor musun? Şuralara mesela nizami koymuş. Yanına sağına soluna atamıyor bak. Burada bir de böyle şu pazara bak. Çapraz çapraz bilmem ne. Vallahi üzücü ya. Şu an için en iyisi burası abi. Fabrik pazar. Kesinlikle eğer ikinci hesabı sokarsak, bir tane satış hesabımız, bir tane alış hesabımız olursa şuraya kesinlikle e, Fabri'ye, Mirage Dagger'a koyarım. Kesin. Oranın pazarını bırakmam yani. Şimdi bir de buradaki pazara bakalım ya. Burası ne alemde, bir de buna bakalım. Ben burada da bir pazar kurarım. Ee, pazarı kurduğum zaman açar gösteririm. Şu şu pazarını kurdum diye. Görüşürüz. Kardeşlerim şimdi kurdum pazarı. Şöyle göstereyim hemen. Bir old takı pazarı kurduk. Ee, demiştim yani deneye deneye gideceğiz diye. Şimdi deniyoruz bakalım, e, old takı pazarını deneyeceğiz. Hani ne kadar da itemler gelir, ne kadar beklence gelir, e, seriliği nedir vesaire bunu bilmiyorum. E, göreceğiz bunu.
Şuradaki pazara girmeyeceğim. Bu gate yanındaki pazara girmeyeceğim. Ama işte kağıt pazarıdır, ne bileyim. Bu sağda artı bir item pazarı falan var. Belki onları da deneyebiliriz. Şu an hani düşük bütçeyle ne yapılır pazarı oldu birazcık. Ee, Old Takı'da da bir sürü insan var. Ee, pazar yapan. Ama tahminimce bu pazarı iki hesaptan yapmak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi bir pazarı onaylayayım. Pazarı şöyle açtık. Bakalım ee, ne kadar saatte ee, ne kadar eşya gelecek. Yine ş- pus pazarındaki gibi mi olacak? Ya pus pazarı gibi olmaz muhtemelen. Pus pazarında çünkü muhtemelen bir iki kişinin elinde pus pazarı. Bu Old Takı pazarı öyle değil gibi sanki. Yani daha fazla insan var gibi. Ee, bilmiyorum. Bakalım item alabileceğiz mi alamayacağız mı? Şöyle akşama kadar buna da bakalım. Belki yarına kadar bekletiriz, bilmiyorum. İnşallah yarına kadar bekletmeyiz. Akşama şöyle bir e, üç beş parça düşer. Ona göre e, biz de yorumumuzu yaparız yani. Burası şöyledir, şudur vesaire. Ama gördüğünüz gibi yani kırk emlik bir bütçeyle bir pazarı doldurduk. Yani kırk kırk seksen bir G B ile bu iş yapılır iki hesap. bir G B ile yapı döndürürsün her türlü. E, düşük bütçenin dostu gibi görünüyor bu pazar. Bakalım seriliği nedir, nasıldır? Yani çok vakti olmayan arkadaşlar için genelde buralar. Kur abi pazarına git. Ama tabii kalbimizdeki pazar yeri yukarıda solda hemen. Fabrik pazarı, Merter, Maradon'un Merter'i. Velhasıl e, bu şekilde. Sizden ricam buraya kadar videoyu izlediyseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. Bu benim için çok önemli. Hani bana verebileceğiniz en büyük destek bu olur. Abone olun. Oradan bir beğeni atın. Bir de yorum yazın abi. Ee, yardımlarınızı bekliyorum diyeyim. Bir abone olun. Beğeni atın. Bir de yorum abi. Yoruma ne istiyorsanız onu belirtin. Görüşürüz. Ee, bir durum olursa eğer ben videoya girerim. Dostlarım merhaba. Ee, şimdi <laughs> yine pazara baktım bir arada. Bir dedim pazarı yenileyim. Pazarı yenilerken bir baktım on K K S atılmış. Benim e, pazarımdaki her üründe on K K S vardı. Tekrar pazarı yeniledim. Yenilerken fiyatlara e, güncellerken e, bir adet Old Silver aldık. Old Silver, e, Silver küpe aldık. O da burada gördüğünüz gibi üç sekiz yüzden aldık. üç dokuz yüz desen ona. üç dokuz yüzden aldık. Old Silver Burada niye böyle yazmış? Heh. E, normalde dört altı yüz elliden e, bayı var. Biz üç dokuz yüzden üç sekiz yüz seksenden almış bulunmaktayız. Öyle pazarda denk geldi. Çektik. Muhtemelen bir şeyle karıştırdı ama neyle karıştırdı bilmiyorum. Ee, böyle beklemeye devam. Biraz daha akş- yani akşama kadar beklerim. Belki sabaha kadar bekletiriz, bilmiyorum. Evet dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir şey almışız. Bir tane e, altı silver'ımız vardı. Şeyden çekmiştik. Böyle hop, Old Opal, Old Opal, Old Silver. Hem de iyi itemleri atmışlar. Güzel olmuş abi. Amulet of Dex. Tam hani takıp giymelik. Şimdi bunları pazara koyacağım. Güzel gibi duruyor şu anlık. Bakalım birkaç gün deneyebiliriz durumuna göre. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İyi bence. Şimdi pazarı bozacağım. Satış pazarını kuracağım. Sel pazarı. Ee, sabaha bakalım. Ne kadar satılacak? Gidecek mi hepsi, gitmeyecek mi? Hepsi de gidecek itemler bu arada. Old Belt. Aynen. İyi oldu ya. Güzel oldu. Saat iki civarı şu an. Şimdi bir sel pazarı kuralım. Sabaha görüşürüz. Allah'a emanet. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, kalan iki tane fabrimiz vardı ya. Onlara da ben böyle altta boşluk kalmıştı pazarın. Oraya salladım. Onlar satılmış. İyi oldu. Ee, iki tane de opal küpelerimiz satılmış. Şöyle göstereyim. Şu an ee, elimizde kalanlar bunlar. Şimdi ben tekrar pazar kuracağım. Ee, hepsini komple koyarım. Beklen Weapon Breaker'ı da koyarım. on dörtten koymuştum bu arada. Ee, on üç beş yüzden gitti. Opalleri on buçuktan koydum. O da e, on M yüz K civarında, yüz seksen K civarında bir getirisi olmuş bize. Ee, tekrar pazarı kurarım. Satıldığı zaman görüşürüz. Ondan sonra bir, bir süre daha bir old takı tekrar hani şans eseri mi yoksa değil mi? <laughs> Onu ölçmek adına bir kere daha burada dururuz. Ondan sonra farklı bir pazar yerine geçeriz. Görüşürüz. Dostlarım, ee, şimdi yan bilgisayardayım. Ondan dolayı kameram yok. Yan bilgisayara kurdum O B S'i. Şimdi şöyle göstereyim. İki tane e, malzeme kalmış sadece. İki item kalmış. Onun harici hepsi satılmış. Bura fena değil. Bu pazar bayağı iyi, hızlı seri de. Şimdi ne yapacağım? Tekrar bir buy pazarı açacağım.
Tekrar bir buy pazar açacağım. E burada birazcık bakalım hızlı mı değil mi? Ondan sonra fiyatlara karı nedir ne değildir onlara söyleriz. Evet kardeşler, şimdi videoyu bitirelim burada. E, yeterince video olmuş şu an. Şöyle göstereyim elimizdeki. Şu an ne vardı ne yoktu tam olarak hatırlamıyorum. Yan bilgisayardan açıyorum yine. Ee, bir, iki, üç, dört, beş tane item daha almışız. Şöyle bakayım. Şu üç tanesi küpe. Bunlar yazıyor. İki tanesi yazmamış. Muhtemelen birisi daha küpe. Öbürü üç altı yüze ne almış olabiliriz? Şunu almış olabiliriz. Kolyeyi, Amulet of Dex. Şöyle bakacağım. Bundan sonrası zaten satış, tamam. Yine burada pazardayız. Bir dahaki videoya kalsın elimizdeki ürünlerin e, satışında. Ondan sonra pazar yerini değiştiririz. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.